İmar ve Şehircilik Dairesi Başkanlığı'nın 09.
Samsun Büyükşehir Belediye Meclisi, Tekkeköy'de Cengiz İnşaat'ın talip olduğu 90 dönümlük yeşil alanı ticaret alanına dönüştürülmesini oy çokluğuyla kararlaştırdı.
Almak isteyen var mı? Yok. Nazım ve uygulama imar planı değişikliği.
Ben söz almak istiyorum. 2022 yılından sonra yine tarihini hatırlayamamakla beraber burada müteşebbüs yatırımcı firma ve hem Tekkeköy Belediyesi ve de dolayısıyla Samsun Büyükşehir Belediyesi bir meclis kararıyla burayı park yeri olarak terkin etmiş idi. Akabinde yapılan bir imar uygulamasıyla bu park alanı kamuya terkin olmuş idi ki bu park alanı da şu anda demir, bakır işletmeleri içerisinde olan bir mülkiyet. Şimdi şunu sormak istiyorum. Şimdiye kadar 2022'den bu sürece gelene kadar bütün plan tadilatları yatırımcı firma, Tekkeköy Belediyesi ve veya Samsun Büyükşehir Belediyesi'nin ortaklaşa aldığı bir karar neticesinde sonuçlanmış iken ne oldu da ilgili yatırımcı firmadan herhangi bir görüş ve veya Tekkeköy Belediyesi'nden bir yazı, bir talep mi geldi de buradaki yeşil alanı kaldırıp burayı sanayi bölgesine çevirdik? Eğer burası sanayi bölgesine çevrilecek olsaydı daha evvel neden buraya bir yeşil alan koyduk? Şimdi bunun akabinde ben ne olacağını biliyorum. Ne olacak? Plan geçince, kesinleşince.
Yani sen hem öbür tarafını hem bu tarafını da söyleyeceğim diyorsun.
Benim mesleğim bu.
Buyurun.
Şimdi bu plan kesinleşince burayı düzenli ortaklık payından alınmak suretiyle bir mülkiyet hakkı tanınacak. Bu mülkiyet de Tekkeköy Belediyesi adına olacak.
Nazım ve uygulama imar planı değişikliği teklifini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler, oy birliği mi Hasan abi? Oy çokluğu. Peki, teşekkür ediyorum abi.